Koronavirüs salgını nedeniyle milyonlar evlerine çekildi. Evde geçirilen zamanla birlikte ev kazalarında da artış yaşandı. Peki en sık görülen kaza ne? Nasıl önlem almalıyız? İşte cevabı.
Aferin.
Kaldır bakayım. Yok artık.
Koronavirüs salgını nedeniyle evde geçirilen zaman arttı. Çocuklar eve, yetişkinler mutfağa kapandı. Bu durum ev kazalarına davetiye çıkardı.
Covid on dokuz nedeniyle milyonlarca kişi evlerine çekildi. Bu durumda ev kazalarının artmasına neden oldu. Koridorda duran oyuncak, ıslak zemin veya bıçak nedeniyle oluşan kesikler. Sık sık böyle durumlarla karşılaşır olduk. Ancak küçük görünen bu kazalara karşı dikkatli olmakta fayda var.
Ev kazaları zaten e, bizim branşımız gereği çok e, sık karşılaştığımız e, durumlarda ama e, daha da arttı ve daha da önem kazandı. Normalde de zaten koronavirüs e, pandemisi olmadan önce de ölümlerin dörtte birinin gene ev kazaları nedeniyle olduğunu buradan söylemek lazım.
Yüksekten, ranzadan veya merdivenden ev kazaları arasında en çok düşme görülüyor. yedi yaş altı çocuklar ve yaşlılar risk grubunda.
yedi yaş ve altı çocuklarla aynı tehlikede bulunan bir diğer yaş grubu da altmış beş yaş ve üstü bireyler. Banyo veya mutfakta bir anlık denge kaybı istenmeyen sonuçlar doğurabiliyor. Koronavirüs nedeniyle evlerimize çekildiğimiz bu dönemde ne gibi önlemler almalıyız? İşte uzmanından cevabı.
Koridorda da eşya bulundurmamak lazım ve yerlerin kaygan olmaması lazım. Eşiklere çok dikkat etmek lazım. Çift katlı evlerde yine mutlaka merdivenlerde trabzan olmalı. Pencerenin kenarında eşya, çocuk yatağı, sehpa, masa asla bulundurulmamalı. Görme problemleri oluyor yaşlıların. Denge problemleri oluyor. Ev biraz daha fazla aydınlatılmalı mesela.
Yaşlıların ve çocukların yanı sıra mutfakta vakit geçiren orta yaş grubunu da bekleyen tehlikeler var. Mesela bıçağın parmağı kesmesi, fırın veya ocakta oluşan el yanıkları, bunları da küçük tedbirlerle önlemek mümkün.
Mutfağa artık beyler de girmeye başladı ve beyler e, bu konuda çok daha tecrübesizler. Bir takım kesici delici aletler, bıçaklar belli kılıflar içinde olması lazım. Yemek hazırlarken tahtanın üzerinde kesmek lazım. Mutfağa yakın bir yerde, belki mutfağın bir köşesinde eczacı dolabı bulundurulabilir.